Devam.
Kışta gelden ve yayladan inmeyi bilmiyorum, biliyor musun?
Ya kış. Ya benim oraya yayla sayılmaz. Osman Efendi şurada beş dakikalık yer.
Ya beş dakika falan da merkeze inmiyorsun ya.
İneceğiz Allah nasip ederse. İlkbahar. Böyle böyle hayat devam ediyor. Osman Efendi.
Doğru falan da hiç olmasa kış günleri gel ya. Ha.
Arkadaşlar saatler olsun cümleden.
Bu, bugünlere kavuştuk Osman Efendi.
Eyvallah dostum, eyvallah.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bu meslek hayatı devam ediyor.
Sağ olun. bin dokuz yüz yetmişte dükkan açtım. İki tane çırak yetiştirdim. Biri kardeşim Hüseyin Kıdak, birisi Abdullah Karaoğlan. otuz yıl çalıştım orada. Burada da devam ediyor. yirmi yıldır işte elli dört yıldır elli beş yıla devam, elli beş yıl içindeyiz. Devam edip gidiyor. Abdullah Karaoğlan'dan çok memnunum. Sağ olsun bana karşı Abdullah Karaoğlan da saygılı, kardeşim Hüseyin de saygılı. Devam edip gidiyoruz kardeşim. Emekli oldum. Emekli olalı on altı yıl oldu. Halen mesleğime devam ettiriyorum. Devam ettirmekteyim. Yok, hiç var. Şükürler olsun.
Bir de bu Oğuz, Oğuzların içine düşeydin.
Ya.
elli küsür senedir üçümüz bir yerde devam ediyoruz bu mesleğe. Bugünlere erdik yani, şükürler olsun. Ve şunu demek istiyorum. Bu berberlerin piri, çok berber arkadaşlar belki bilemez. Bu berberlerin piri de Selmani Park olmak üzere biliyorum. Ve gelecek kardeşlerimizden de yani bir beklentimiz var. Yeniden yetişmek üzere çırak bulunmuyor yani bu mesleklerde gerçekten. Ne diyeyim yani, Allah'ın bugüne erdik. Şükürler olsun. Çok tatlı bir meslek. Onun için saygılarımı sunarım. Salih Efendi ile Abdullah Usta'nın hayatı yirmi beş senelik bir mevzumuz var.
Ustalıkta diyorum önde olan kim? Biraderim mi sen mi?
Bu Salih kardeşimi tanıyoruz Abdullah.
Abdullah Bey hoş geldin.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Şimdi biraderle aynı zaman mı başladınız siz?
Yok, biraderim bizim aramızda beş yaş var. Benim yaşım altmış beş.
O ikimizin de ustası.
Tabii biraderimiz mesela yetmiş yaşında.
O zaman halam ustam mı?
beş.
yetmiş dört yılında ilkokulu bitirdim. Adem abinin yanında, Adem ustamın yanında çırak olarak işe başladım. seksen bir yılına kadar Çırak olarak çalıştım. seksen bir yılından sonra da Adem abiyle ortak olduk. Hüseyin abi, üçümüz kardeşiyle birlikte. Önce Hüseyin abi yetişti, sonradan ben yetiştim. elli yıldır da bu mesleğe devam ettiriyoruz. Gayet de güzel anlaşıyoruz. Birbirimize saygı, sevgi, güven olduktan sonra neden ortaklık devam etmesin? Aynı şekilde çalışıyoruz. Ben ustamdan memnunum. İnşallah onlar da benden memnundur. Bu şekilde devam edip gidiyoruz. İki tane, üç tane çocuğum var. Bunları bu meslekte yetiştirdik. Bunları bu meslekte büyüttük, bu hale getirdik. Gayet güzel bir meslek. Parası helal bir meslek. Hiçbir daim ölmeyen bir meslek. Gayet de güzel bir şekilde çalışıyoruz. Herkese de tavsiye ederiz.
Alan. Na yukarılarda kar var mı?
Yok, var yok ya. Var gel ben.
Ben elli dört yaşındayım. Adem abim de elli dört yıllık bir berber ve biz ilk tanıştığımızda daha okula gitmezken bile babamızın elinden tutup getirdiği berber abimiz, bizim babalarımız da dost ve yıllar içerisinde Oğuzlar içerisinde bir yerde bir hasta olursa köylerde bir yine hastaların berberi de yine Adem abiydi.
Buyur Salih. Sen mi?